Buradan geri nasıl çıkıyoruz hocam? A, çıkartın beni. Kapattınız beni burada. Lan nasıl çıkacağız? <laughs> Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Alıştığınız üzere kısa bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. bir trilyon paramı topladım. Ufacık gelen güncellemeyi göstereceğim. Tabii ki asıl güncellemeyi yetiştiremedi. Her zaman olduğu gibi haftaya kaldı. Bildiğiniz gibi oyunda PogChamp diye bir achievement vardı. Gördüğünüz gibi asla yapamayacaksın falan diyordu. Ve millet nasıl yapıldığını sorduğunda mümkün mümkün yapılabilir falan diyordu. Ama büyük ihtimalle dünkü güncellemeyle geldi bu. Yani yapılamıyordu. Millet boşuna arıyordu. Ya da yine yapılıyordu ama bu sefer içeri teleport edip yumurta açtırmıyordu. İkisinden biri, emin değilim. Buradaki kapıya gelip nak nak yazıyoruz. Kapıyı çalıyoruz. Çalamadık. Ben yanlış mı yazıyorum? Nak nak yazmayı mı unuttum ben? Ha tamam, kapıya iyice yaklaşınca çalıyormuş. <laughs> Evet, e, PogChamp achievement'ımız tamamlandı. Gördüğünüz gibi Pogcat geldi buraya. sekiz milyon gücü var. Çöp. Hiçbir işe yaramaz. Hatta ben bunu yakacağım direkt. Gold falan denerim. Ne yapayım ben onu yani. Merhaba diyor. Bu petler gidecek diyor on sekizinde. Artık alamayacaksın diyor. Güncelleme gecikti. Ben de size bunu yaptım. Rica ederim diyor. Ya arkadaş, bir de teşekkür ettiğimizi varsayıyor bunun için. on bir milyara yumurta koymuş. Büyük ihtimalle update geldiğinde bu petler hiçbir işe yaramayacak. Ama rica ederim diyor. Eyvallah ya. Ben otomatik... Lan! Ha! otuz üç milyar boşa gitti şu anda. Şey basmadım. Unutuyorum ben hep bunu ya. Heh tamam. <laughs> Legendary çıkar umarım. Gördüğünüz gibi bütün normalde olan petleri ağzını değiştirmiş. Texture'ünü. İsmine de Pog eklemiş. Pogcat, Pog Dragon, Pog Dog falan. Yeni bir petmiş gibi oyuna koymuş. Petler bayağı bir güçlü bu arada. Immortus çıkardık. Çok güzel Legendary. İlk Legendary'miz çıktı. Legendary Rainbow olduğu zaman bizim Mythical'dan daha güçlü oluyor ve aslında şu anki Mythical Pet'ten daha güzel. Çünkü Enchant basarak Süper Teamwork falan alabiliriz. Güzel, ikinci Legendary de geldi. Mythical'lara Enchant basamıyoruz. Ne çıktıysa öyle kalıyor. Ama buradaki Legendary'ler daha iyi bence şu an. Avantajlı o yüzden. Tabii açıkça söyleyeyim, uğraşmayacağım. Milyarlarca para kasıp buradan yumurta açıp Legendary'leri Rainbow yapmaya çalışıp falan hiç öyle kasamam. Bu arada bir tane eleman gördüm YouTube'da. on sekiz tane Legendary Immortus'la buradaki petle geziyordu. Bu kadar kısa bir sürede o petin yapılması mümkün değil. Umuyorum ki tekrar pet dupeleme tarzı bir hile falan yoktur. Çünkü iyice soğuyacağız artık oyundan. Ya da şey yaptı. Normal halini satın aldılar diğer kullanıcılardan. O mümkün. Ama öbür türlü kendi çıkartıp yapamaz yani. bir trilyona iki tane çıktı baksana. üç oldu. Sözümü geri alıyorum. <laughs> Paramız bitti. Bir tane bile açamıyoruz artık. Legendary'lerin gücü yirmi milyon ve bu normal hali. Yani en son yumurtanın rainbow haline yakın neredeyse. O yüzden çok güçlüler. Acaba üç tane Pog Dragon fuse'layıp Legendary falan çıkartabiliyor muyuz? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Buradan geri nasıl çıkıyoruz hocam? Aa, çıkartın beni. Kapattınız beni burada. Lan nasıl çıkacağız? <laughs> Teleportumuz yoksa çıkamıyor muyuz buradan? Diyelim ki ben teleport açmadım. Ne olacak şimdi? Kaldık burada. Allah Allah. Pog Cat'leri ve Pog Dog'ları fuse'layacağım. Onları deneyeceğim. Dragon'lara kıyamadım şu anda. Dur şu petleri de çıkartayım da ne geldiyse görelim. İki kedi bir köpek koydum. Bu ne lan? Ne bu? Saçma sapan bir pet çıktı ya. Demon çıktı. O zaman on iki tane deneyelim. Bütün Pog Cat'leri ve Pog Dog'ları basıyorum. Abi Bu ne? Bu ne? Ne bu? Nasıl çalışıyor bu sistem? Ben anlamıyorum gerçekten ya. üç tane de Pog Dragon koyacağım. Çok değerli normalde şu an benim için bunlar. Ama her şeyi denemek için. Bu ne lan? Ne bu? Allah'ını seviyorsan şu pet ne şu an? altı milyon güçlü. Ay verdi bana ya. üç tane Legendary yüzde kırk yedi şansla Gold'a deniyorum. Büyük ihtimalle yanacak. Aa geçti, güzel. Abi güce bak, altmış nokta altı milyon oldu bu. Benim öküz gibi uğraşıp yaptığım petler kırk iki milyon. Valla bazen düşünüyorum ben niye bu oyuna devam ediyorum diye ama işte yapacak bir şey yok. Şu Dragonları seksen sekiz şansla Gold'a basıyorum. Bir tanesi bile yanmadı. Güzel. yüzde yüz şansla da bir tanesini rainbow yapıyorum. Bakalım Pog Dragon'un Rainbow'u ne kadarmış? yetmiş beş milyon. <laughs> Ne yapıyorum biliyor musun? Diğer Pog Dragon'u yüzde on üç şansla Rainbow basıyorum. Yandı. Çok güzel. Sonra Pog Immortals'ı yüzde on üç şansla Rainbow basıyorum. Yandı. Çok güzel. Bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bitti. <laughs> Gold olanı normalde basmazdım ama uğraşmayacağım. Vallahi para mara kasmayacağım. Güncelleme gelene kadar yatıyorum ben arkadaş. Artık kimse kastırtamaz beni. Epic petlere enchant basılıyor muydu ya? Dur bakayım. Aa basılıyormuş. Sadece Legendary'e basılıyor sanıyordum ben ya. Tamam, bunu da teamwork yaparız. Böyle devam. Sonraki güncellemeyle gelecek petler büyük ihtimalle bunlardan güçlü olacak. O yüzden gram uğraşmıyorum artık. Süper teamwork'ümüzü aldık. Tamam. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. We know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat.